Seni böyle gülerken neşeli görmek ne büyük mutluluk.
Bakma güldüğüme. Keyfim yok esasında.
Hayırdır?
Sizin seferden sağ salim dönmeniz için adak adamıştım. Kutsal topraklarımızda Mekke ve Medine'de hayır işleyecektim. Validemiz Şeyhülislam İbni Kemal Efendi'den fetva almamı istedi. Ben de mektup yazdım, sordum. Lakin Şeyhülislam Efendi münasip bulmadı. Meğer köleler, yani hareminizdeki cariyeler, kutsal topraklara hayır işleyemezmiş. Bunu duyunca çok üzüldüm.
Üzüldüğün şeye bak. İnsan bunun için üzülür, dertlenir mi? Madem hayır işlemek istiyorsun, benden sana müsaade. İstediğini yap.
Olmaz ki, yasak. Ben cariyeyim. Hayır işlemem ancak azat edilirse mümkün olurmuş.
Madem böyle kutsal bir gayeyi vazife edindin, evvela ben destek olurum sana. Seni azat ediyorum Hürrem. Bundan böyle hiç kimse sana köle, cariye diyemez.
Süleyman, beni öyle mesut ettin ki. Ne olur yanımda kalsan.
Validemle görüşmem lazım. Beni bekler.
Tamam. O zaman ben de lokmalar döktürüp bahşişler dağıtırım.
Nereden icap etti bu?
Sen beni azat ettin ya. Artık hürrüm. Bugün büyük bir gün. Mübarek Mekke ve Medine'ye hayır işlemek nasip olacak ölmeden. Çok şükür. Validemiz duyunca ne kadar sevinecek.
Hayırlı sabahlar validem.
Sana da aslanım.
Bir mevzu hakkında malumat vermek isterim.
Dinliyorum.
Hürrem'i azat ettim. Ayrıca Mekke ve Medine'de hayır işlemesi için yüz elli bin akçe ayırdım. Bu mevzuyla bizzat alakadar olup gereğinin yapılmasını sağlayın lütfen.
Nereden icap etti bu?
Ben öyle uygun gördüm.
Aslanım, ne yaptığının farkında mısın? Zinhar uygun değil. Görülmüş şey değil bu. Ben haremin nizamını sağlamaya çalıştıkça sen bozuyorsun. O kadını nasıl azat edersin?
Sizin o kadın dediğiniz benim dört evladımın annesidir validem.
İsterse on evlat doğursun. Bu hakkı ona tanıyamazsın. Sarayın, haremin teamüllerine aykırı. İsyan mı çıksın istiyorsun haremde?
Daye Hatun,
Buyurun sultanım.
Mekke ve Medine için hayırda bulunmak istiyorum. En kısa zamanda gereken hazırlığı yap.
Nasıl olur?
Kölelikten bahsedeceksen meraklanma. Bu sabah hünkârımız beni azat etti. Sizlerle eşit değil. Cariyesi değil.
Ne dedi bu? A- azat edilmiş. Yalan söylüyor. Olamaz. Mümkün değil bu.
Aslanım, seni defaatle ikaz ettim. Lakin sen hatalarına devam ediyorsun. Hürrem için attığın her adım seni, ailemizi telafisi imkansız hatalara sürükleyebilir, bilesin.
Validem rica ediyorum bu bahsi kapatalım. Zira kararımı sizinle tartışacak değilim. Siz benimle ne konuşacaktınız?
Asabım öyle bozuldu ki ne diyeceğimi şaşırdım.
Mühim bir mevzu olduğunu söylemiştiniz.
Ben buraya seni Mustafa ile Mehmet'in sünnet düğününü konuşmak için çağırmıştım. Malum vakit geldi de geçiyor. Ama şimdi kötüyüm. Asabım bozuldu. Bilahare konuşuruz.
Nasıl isterseniz validem.
Demek azat edildin. Öyle mi?
Öyle. Yüce Rabbim herkesin gönlüne göre veriyor. Şeker Ağa'ya haber verin. Lokmalar dökülsün, şerbetler dağıtsın. Sümbül Ağa,
Sultanım.
bunu kızlara dağıt. Ayrıca kimin ne isteği varsa söylesin. Bizzat alakadar olacağım.
Allah razı olsun sultanım. Tuttuğunuz altın olsun sultanım.
Daye hatunum. Ne yapalım?
Duymadın mı sultanını? Ne diyorsa yap.
Sultanım, bunu nasıl başarıyorsunuz?
Neyi?
Yani bütün bu olanları. Baksanıza koskoca Valide Sultan bile karşınızda duramıyor.
Bu daha hiçbir şey Güla. Yakında öyle bir şey olacak ki yer yerinden oynayacak.
Yer yerinden. Aman aman. Nasıl, ne olacak ki?
Gülağım.
Hah, Şeker Ağa.
Hürrem Sultan emretti. Derhal lokma dökülecek, şerbet dağıtılacak. Git lokmanı dök, şerbetini dağıt. Bütün gün.
Hünkârımız Hürrem Sultanımızı azat etti. Artık cariye değil.
Bana bak. Buna bir tane lokma verdiğini göreyim. Tillahi şişten geçiririm seni. Aa benim şişimi biliyorsun. Git! Çık hadi. Çık! Çık şuradan! Git! Çık hadi!
Ben gideyim lokmamı dökeyim.